Evet. Kışlık kamp çadırımızda inşallah ilk sobamızı kurduk. Şu an test yapıyoruz inşallah. Ee, çadırın içi şu an bayağı sıcak. Evet, şu şekil. Şöyle detaylı bir çekim yapalım inşallah. İnşallah test soba ile ilk testimiz. Evet, şöyle şekilde göründüğü gibi. Böyle burası da baca çıkışı. Evet. Gerçekten denemeye değer. Öyle diyeyim dostlar, deneme değer. Gerçekten on numara. Şu an içerisi gayet sıcak. Yani gayet. Sobamız yanıyor şu an. Evet. Burada da dışarıda diğer sobamızda çayımızı yapıyoruz şu an. Evet. Saç tavamızı yaptık inşallah. Şu an çayımız oluyor. Nasıl olursa İnşallah birazdan. Evet. İnşallah başka bir videolarda görüşmek dileğiyle. Selamünaleyküm.